Bu gaz tüpü ne işe yarıyor?
Kılıç var kılıç. Kılıcı takıyorsun. Biri gitti. Ma Melike ismi lan. Kız vurmuş.
Hadi hadi.
Keşke vurmasaydım ya. Ben niye vurdum ki ama? Onur abimle beraber video çekiyorsun. Onur abi.
Hmm.
Nerede bu ama? Oğlum adam kayboldu lan.
Nereden müzik çalıyor?
Sen abi bilmiyorum. Hayır gel.
Nereye gidiyor lan?
Oğlum adam kayboldu lan.
Bu gaz tüpünü takınca ne oluyor?
Kardeşim mi? O daha hızlı gitmesini ne sağlıyor galiba. Kim o lan?
Hadi gidelim artık ya.
Aa gene aynı kız geldi lan. Melike geldi.
Melike.
Neyse Melike. Üzgünüm. Bu videoyu görüyorsan bu nedenle. Daha bir aa burada.
Evet.
Aa, kör oldum. Aa şiar. Babatten şiar. Hadi gel yürü. Gidelim hep adam vuralım. Çok az kilimiz var.
Buna buraya gidince ne oluyor?
Bugünkü yok şey bak şunu açalım. Bunu açalım. Tren gelsin, tren kaçarız. Ha geliyor. İşte geliyor. Özel harekat. Neyse. Bunun üstüne önüne atlayalım. Ha.
Oğlum bak oğlum.
Öyle sen atladım. Ölürsen bir şey olmaz.
Oğlum trene binemedim.
Ölmeyesin ha. Lan nasıl öldün sen? Neredesin? Gel buraya. Ya sen niye ölüyorsun kardeş? Bak seni bir savaşını kurtaracağım.
Tren gidecek mi?
Ha?
Tren gidiyor mu?
Adam mı indi lan buradan?
Ya bırak binsinler oğlum. Ölüyor zaman.
Sen trene adam indi ama neyse. Sen gel gel trene gel, trene gel. Can bas kendine, can bas. Lan bari yolu kapatmasaydın. Ha. Adam var lan bir sürü.
Nerede?
Ses alın lan aynı.
Hepsi bunun içinde ha.
Bence de ama. Nerede lan bunlar? Nerede bu?
Aşağıdan oğlum gel.
Nasıl açıldı lan?
Bu tren gitmiyor mu oğlum?
Gidiyor şimdi gidecek.
Bir tanesi çok pis sıkıyor ama.
Nereden sıktı o orospu çocuğu? Ha dur senin için anasını gitmedim lan.
Evet geldi.
Yürü lan. Neresi lan bu? Ha orada. Vurdum. Vurdum lan buradan.
Bu tren nereye gidiyor?
Vallahi ben bilmiyorum neyse. Buna şimdi neye gidiyoruz?
Yukarıda da tren var.
Şey, ha bak yeşil var. Nerede?
Abi seni sıkıyor.
Ha. Adam var sanırım. Dur şu buggy alalım gel gel. Stres. Aşağı atlayayım. Atla atla aşağı. Kılıcı al, kılıcı kılıcı al öyle atla. Ölmeyesin gene. Şu buggy'yi alalım tamam. Rushlarız onları. Gel.
Dur lan dur adam.
O motoru.
Motor. Yardır arasam hepsini sikilen vermiyor.
Şimdi hepsinin anasını atacağız tamam mı? Direkt rushlarız, bir sırada adam vuracağız. Aha bir sürü adam var.
Dur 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 dur.
Sık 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 sık. Sık onlara.
Dur oğlum dur.
Sık onlara.
Biraz sıkayım bila. Oğlum dur zaten bir
Biri gitti. İkisi gitti. Vuralım lan şunları. Yoksa çalarlar ama.
tanesi var ya.
Arka araba geldi.
Tamam. Tanesi çok pis sıkıyor.
Bir daha gitti. Aslında can bir kaldı. Ölürsem nane yedim.
Çatıdan çıkıyor, çatıdan buradan sıkıyor.
Marked a location.
Tamam. Sen ölme. Tamam mı?
Sis at sis.
Tamam, bir daha gitti. Arka var, arka sıkıyor. Arka gitti.
Tamam hızlıca boş ver arkaya bak. Onu bomba yaptı.
Nasıl satmıyor musun? <laughs> Arkalı önüne geldi ama. Hepsini buldum. Hepsini.
Mermim yok amına koyayım. Kar 98 adam mı öldürüyor?
Mermi bitti oğlum. Bütün mermi bitti ama. Nerede bu çocuğu?
Baksana çatının üstünden sıkıyor ipneler bak.
Görmüyorum ki ama görsem. Ha gördüm. Aa birini gördüm. Aa bir sürü adam var.
Nerede?
Şu gitsin bir dakika. Daha adam var mı? Burada birkaç tane daha adam var. Aa gördüm. Sensi gördüm. Vuramadım ama. Kaçmasana oğlum senin. Ben mermim yok ama. Şey geldi ama. Vur vur onlara sen. Bir daha gitti.
Bu adam gözükmüyor ki ama. Araba var burada bir tane.
Ben senin yanına düştüm. Ha sen gelmişsin lan buraya oha. Yürü. Bir de şimdi mermi kalmadı ama.
Allah Allah burada var.
Aa. Aşağı düştü ama.
Lan bir tanesi kaçıyor.
Nerede?
Tamam aldım onu.
Arabayı tanıyın ha. Araba var mı?
Aldım aldım sıkıntı yok.
Tamam.
Aldım. Mermim bitti amına.
Oğlum kaç çok sıktım ki. <laughs> Senin kaç kilon oldu?
Altı da mermim bitti birader benim. Bana şey lazım 556.
Bandaj atsın. Gel gel şey. Gidelim markete gidelim, markete gidelim.
Aa M24 var.
Sikerim yürü gel.
O buggy'e git buggy'e. Buggy'de mermi var.
Siktir abi. Şimdi şey yapalım. Bizim bir tane market alalım. Market nerede lan?
Market burada.
Hah. Şu marketten bir sürü şey alırız. Mermi falan alırız. Yolumuza bakarız. O DSR var. DSR alsam mı? DSR ben yakın mesafe oynar mıyım? Şey yapacağım ben, UMP DSR yapacağım. Nasıl ki?
Lan kim sıkıyor lan?
Nasıl ki peki? Nerede bu? Gel anasını sikeyim sen işte. Bir tane yedi. Aman siktim ne oldu? Abdül Hayat. Bahattin ne? Yavşak ya bak. Hem sıkamıyor hem elini kolunu siktim salla. Eşek ya. Senin kaç paran var?
Bitti benim şu an.
Ha?
Param bitti.
Hepsini oha ama arabayı da verdim ama.
Hayır abi.
Ben bunu
Alana gideceğiz. Alana bak. 2 kilometre.
hadi bas bas gidelim ama. Dur. Oğlum buggy başladı lan.
Ne kadar gitti oğlum.
Sen şimdi ne gidiyorsun? Ha Allah mı pardon. Tamam şey gideriz. Tokyo tarafa gideriz.
İşaret at.
Ha bak şu şu. Tokyo. Salsana arabayı ya. Neyse söz.
Bin arabaya hadi.
Orada kalma, orada kalma. Heh. Şimdi gidelim buradan Tokyo'ya bir baskın yapalım, baskın. Sonra hepsinin anasını ağlatalım. Değil mi?
180 puan aldım tek başıma.
Şimdi bunu bir tane şey yapacağım.
4 kişi açtım.
YouTube'a atacağım.
4 kişi açtım tamam mı? Bir kişi kaldı.
Evet.
Tek kendimi açtım tek. Hepsi kaldı ama. 5 tane yüksek şey öldürdüm adam. Tamam fazla gitme buralarda kal. Nereye gidiyorsun?
Efendim şans. Şöyle.
Bunun üstünde kal.
<laughs> Araba patlıyor lan.
Yürü bu çatıya çıkalım.
Gel yürü. Gözleri karalı maralım.
Bir tane çatıya pusalım yeter.
Ha, orada adam.
Nerede? İşaret at.
Araba gittik ama. Yavşak ya.
Dönüyor.
Dönüyor.
Marked a location.
Dur bakayım bir.
Aa, tren geldi.
Nerede?
Ha, tren geldi lan.
Oğlum ki çıksınlar ama.
Yolun üstüne atladım.
Ben nasıl yapacağım onu?
Yanıyorum lan.
Yanarsın oğlum, tren arası ama. Kal o çatıda kal.
Ama kimse gelmiyor ki ya. Herkes pusuyor ama.
Aa geliyor, araba geldi.
Nerede?
Watch out!
Şimdi böyle sıkacağız ki adamlar dursun.
İçeride bir görmüyorum ki ama.
Marked a location.
Burası mı? Orada bir şey yok ki. Ha, gördüm. Alttan oğlum şurada.
Watch out!
Ben araştırıyorum sikerim ben.
Allah düştüm oğlum. Şey açmıyor mu?
Bulamaz.
Oğlum bu kılıç bende niye etki yapmıyor?
Hiç.
Bu kılıcı ben niye açamıyorum?
Nasıl kılıç lan? Tamam vur şuraya bas, oraya bas.
Aa adam var burada.
Nerede? Aa, araba var.
Arıza da bir ölmüyor. Arıza yeter artık. Arıza arıza arıza. Motor var burada, bir tane adam var.
Ha, gördüm.
Arkada gözüküyor senin orada. İki kişiler. Aa vurdum. <laughs> Aa,
Helal sana vur biraz. Şunu sikmeye gidelim.
aferin bana 556 getirmiş.
Senin vurduğun baygını bitirdim. Ha, biri de var gördüm ya.
Ne diyorum ne geliyor. Bana
Ya nasıl ya? Aa, Baron gitti. Baron Babatten.
Burada kimse yok.
Neyse bitti ama hepsini vurduk ama.
Gel yanıma gel. Gideceğiz gel.
Oo. Hayır. Oğlum motor lan.
50 cc.
Hayır. Kafası akki.
Ahmet abi bir şeyler açlamışlar.
Bu araba yapmış. Keşke araba.
Araba var burada.
Ha araba. Araba arabayla.
Hadi lan drop koymadılarsa şerefsizim. Bu adamı.
Kaçma lan.
Gel burada duralım gel. Taşlarım burada.
Lan sen Toros geçti Toros. Toros kaçtı mı acaba?
Ha Toros'u gördün mü ama?
Toros kaçtı lan.
Mağaraya girdi piç.
İpne kaçtı ya. Hemen koştu orospu çocuk.
O adamı bilerek koydurmuşlar oraya bak. Aa drop düşmüş lan.
Nerede?
Gel gel. Bu tarafta o yönünde.
Watch out!
Ben mi körüm ama?
Gel. Hadi gel amına erkektin hareketler yapma. Bak görüyor musun?
Sen nasıl gördün?
Ben kırmızı dumanı görmüyor musun?
Aa işte şunu gördüm.
Bak dur sis at.
Bas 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 bas.
Dur dur burada dur. Uzaktan sıkacağım onları. Kafasını çıkar oradan.
Siktir gel aşağı. Gel. Bak benim skinim var ha. Bak görüyor musun? Kırmızı kırmızı pembe yapıyorum.
Tamam.
Şimdi sana hünerlerini gösteriyorsun. Tamam mı? Rushlıyoruz ve vuruyorsun. Sikiyor.
Çıkamam ki arkamda.
Dropta adam yok ama. Sis var sadece. Her şey alıp kaçmış olur.
Almış her şeyi piç. Bak nereye git biliyor musun?
Hı.
Şuraya git. Git boş ver sıksın bırak. Oğlum sıkamıyorum arkada ben. Anlamıyor musun?
Şans.
Dur dur burada. Dur.
Sana gitme lan, sana gitme aşkım dur.
<laughs> Dursana.
Bakayım.
Eşeklik yapma lan sikecek bizi ya.
Biri gitti. Lan oğlum ne ilk çaldı? Bak Pango'yu vurduk Pango. Hadi babaanne. Avcı kamuflajı var bize aldım şunu.
Oğlum ben alacaktım onu ya.
Al sana sana.
Yapacaklık yapma oğlum. 6x nerede oğlum?
6x güzel değil ama.
I need a side scope.
Gel. Beleşe arabamız oldu hadi ya.
Bir konuma git konuma. Aslında konuma git.
Konum mu? <laughs> Aha, arabayı.
Bas bas arkasına bas.
Sık sık sık. Sık amına sıktım ki.
Şimdi ne oldu, yürü. Yürü yürü.
Gidemiyoruz ki.
Yürü lan.
Neden? Arabamın kusur. Sen niye molotof attın ama?
Yaktım arabayı. Yok burada hiçbir şey arkadaşlar. Hadi daha 9 kişi var ya. Kaç kilim var lan?
Ya, yerde adam mı yatıyor?
Kaç kilim var?
22.
Şaka yapıyorum.
Seninki?
10.
32 kilometre oldu, ne güzel işte.
Tamam dur burada. Bak.
Boş ver ya. Ne durun?
Oğlum adam orada, adam solda.
Aha Toros. Gel buraya aman okul.
Artık vursana şunu ya.
Bize kaçmışlar yani.
Adam karşına diyorum sana. Hala gidiyor.
Hani sıkamadım mı? Tamam, biri gitti. Biri kaçıyor. Sen vurdum. Ya şimdi ben şuna kaçacağım.
Peşinden gidiyorum ben o kaçanın.
Ama ölmedi.
Arkamdan sıkıyor. Arka. Ya orada sıkıyor mısın nesin? Ne boksun. Aman öyle.
Lan bir daha gitti.
Nasıl ya?
Ölme ha.
Ben ölür müyüm oğlum?
Bana mı sıkıyor lan?
Ya sis atmış orospu evladı ya. Adamı kaldırıyor.
Bana sıkıyor ki. Adam nerede bana sıkıyor lan, ben görmedim ki.
İndirdim hepsini aslan. Sen rahat ol. Abim var burada oğlum.
Aha bir tane adam var. Sıkıyor bana.
Nerede?
Aha gördüm. Dur.
Soldan işaret et.
Şurada.
Watch out!
Dur baba. Dang.
Adam şaşıracak şimdi. İki yerden de AVM sıkıyor. Attım bir tane bak.
Astır geri kaç. Arka arka arka.
Arka nerede var lan?
Arka canım arkamdan işte. Evet orası.
İkisi de orada bak.
Marked a location.
O yüzden onlara çok güzel bir şey yapmamız lazım. İndirdin mi?
İndirim, arkadakini indirdim. Bende şöyle şey var, AVM var, AVM. Tek atacağım.
Aha burada. Piç.
Bak dang öldü.
Oğlum çok kasıyor lan.
Bırak kaçalım.
Ya beni arama ya.
Ölme ha.
Ya niye arıyorsun ya? İsmail'in manitası beni aradı dondu amına koyayım. İşaret at. Ya oğlum sikeyim. Aa, son mermi. Mermi bitti. Ananı öldüm ben ha. Değil mi?
Ölme ölme. Can o zaman.
Ya arayıp arayıp duruyor bak.
Bitti.
Bak nasıl kasıyor bak arada aradı durdu.
27 27 kill aldım.
Bok bana arıyorsun değil mi? Mermi var mermi.
Koyduk değil mi?
Konuş konuş.
Ha?
We are number one.
Konuş de İsmail öpüyor. Çok hasta falan.
Tamam. Sen bunu ne yapıyorsun? Şeye mi?